Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Muzda Minecraft'tayız. Minecraft'ın yeni bölümüne arkadaşlar. Bugün özellikle Skywars'tayız. Bakalım The Hub'dayız, nasıl olacak? Ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Bugün normal olarak Skywars oynuyoruz abicim. Bakalım e, nasıl olacak, ben de çok merak ediyorum abi. Hemen e, hızlı bir şekilde oyunumuza başlasın. Herkes içinden geçmeyi planlıyorum ama bakalım geçebilecek miyiz onu merak ediyorum. En önemli olan da o abi. Hemen şunları hızlı bir şekilde alalım. E, şöyle klasik olarak daha artık neler yapacaksak onları yapacağız arkadaşlar. Şunu da kıralım. Bunlar gerçekten çok işe yarıyormuş abi. Hoppala. Tamamdır. Sadece bir tane kaldı. Senden de karınca tamamdır. Şöyle de şunu kıralım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Hı hı. Şöyle bir şekilde e, idare eden bir setim oldu. Şunları şöyle alacağım. Şunu şöyle, şunları koy arkadaş, koyalım arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde. Tamamdır, tamamdır. Şunları da şöyle aldığımda hızlı bir şekilde artık ortaya gidebilirim abi. Yani ortaya gitmesem bile şu yandaki adama gidebilirim diye düşünüyorum. Hop, hop, hop. Ay abicim, ay abicim. Aman abi. Adam bandolon giymiş usta. Adam bandolon giymiş. O yüzden bizi sıkıntıya düşürebilir arkadaşlar. Abi abi abi. Hı hı. Tamamdır tamamdır. Hemen şeytan gülüşümüzü de yaptık. Neden öyle bir gülüş yaptım ben de bilmiyorum. Hızlı bir şekilde şunları da atacağım. Şunu şöyle alacağım. Ee, şöyle atsın tamamdır abi. Sen de git, sen de git, sen de git, sen de git. Sen git, sen git, sen git, sen git, sen git, sen git, sen git. Sen gel. Tamamdır, böyle idareten bir envanterimiz oldu. Şuradaki elmas şeyleri kızlar, bize chestplate lazım arkadaşlar. Şu an en önemli olanlardan bir tanesi chestplate'tir. Hoppala, şunu da chestplate çıkarsa ayakkabı abi iyi en azından. Tamamdır. Ee, chestplate, chestplate, chestplate. Şunu kıralım. Kask. Sadece şu an chestplate eksik. Kesin kılıç çıkacak. Yine ayakkabı çıktı. Ya en lazım olan şey şu an çıkmıyor arkadaşlar ya. Bak olaya bak. Chestplate çıktı da. Bu benim istediğim tarzdan bir chestplate değil maalesef ki. Tamamdır. Setimiz aslında güzel, daha ortaya gitmediğimiz halde. Bir de chestplate olsa gerçekten çok daha güzel olacak ama çıkmıyor nedense. Hemen şunları bir kıralım şöyle. Tamamdır abi. Ee, bunlar nereden geldi cidden cidden. Şöyle şunları da biz bir atalım arkadaşlar. Şurada güzel bir troll gelebilir diye düşünüyorum ben. Setimizin zaten ideal bir setimiz var abi şu an gerçekten. Hani başka oyunculara bakarsak. Oyuncularda az kalmış. Neredeyse fazla da oyuncu kalmamış arkadaşlar. Şöyle koyduk bunları. Bakalım bize gelin kardeşim. Kardeşim bize gelsenize. Hoppala. Gel bana gel. Usta bana gel. Adam yemedi be usta. Adam yemedi be usta. Oo, benim seviyem senden daha yüksek.
Abi, abi. Ya hayır ya. Neden böyle bir şey yapıyorsun ki şimdi ha? Eline ne geçecek beni öldürdükten sonra? Şöyle gidelim. Biz birazcık kaçarak oynayacağız arkadaşlar. Yapacak çaremiz yok valla. Hemen şunları şöyle bir kıralım arkadaşlar biz tekrar. Şunu da kıralım. Şunu da üstüne kıralım abicim. Tamamdır. Ee, şimdi o adamın tekrar içinden geçmeye gidebiliriz diye düşünüyorum. Gel kardeşim şimdi gel. Şimdi gel. Ben tamam, bir tane daha kırma şeyim varmış. Şimdi gelebilirsin, evet. Evet evet evet. üç tane oyuncu kalmış zaten ya. Gelmeyip de ne yapacaksın bana? Abi bana gelmeyip de ne yapacaksın? Hoppala, e, gelecek misin bana? Şöyle şöyle. Tamamdır abi. Şöyle biz bir gidelim artık. Biz böyle boş boş etrafta gezebiliriz arkadaşlar. Ben artık böyle düşünüyorum. Hmm. Aslında oradan e, böyle zıplaman için bir şey mi yapsam? Ya da neyse, hiç uğraşmaya bile gerek yok. Biz rahatça geçebiliyorsak sıkıntı değil abi. Ona da herhalde troll yapabiliriz. Kaç kişi öldürmüşsün sen? Daha dört kişi mi öldürmüşsün? dört kişi ne abi? Aa, geliyor geliyor. Sadece bir vs bir kaldım. bir vs bir kaldım. bir vs bir. Seni almamız neredeyse imkansız halde şu an. Şu an seni almamız neredeyse imkansız halde. Sen eğer Windows onsan biz bittik bittik bittik. Bak uzaktan sıkıyor bir de ya. Ya gelsene kardeşim. Niye uğraşıyorsun bizi burada ya? Şöyle çıkalım. Aha attı abi, onu attı. Ben de şöyle gideyim o zaman. Adam nereden geliyorsa ben oradan kaçıyorum şu an valla. Duramazsın ki ben artık. Aa, oha. Oha, yol yaptığına bak. Usta sen ne yapıyorsun şimdi? Hmm, hmm, aynen. Bana oyun salsana. Hadi valla bana. Bak bak. Oo, çok etki etki kar <laughs> Kardeşim gel artık be. Ne savaş verdin gelmemek için. Zaten biz yeşiliz, o adam da şey, çok güzel olmadı mı bu abi renkler vallahi yan yana. Oo. Oo. Zehirlendik, zehirlendik. Adam bunu tutturdu bu sefer. Adam bu sefer bir şeyi tutturmayı başardı. Bak adamın elinde hala şey var, kartopu var ama atmıyor abi şu an. Abi sen aşağı düşmeyecek misin artık? Hadi. Tamam abi, adam aşağı düştüm, adam gitsin. Ben de gideyim abi. Şu an bu bakta kalmış burada. Usta ben gideyim o zaman. Sana iyi eğlenceler sana.
Hoppala, tamamdır abi. Biz gerçekten efsane kaçıyoruz adamdan. Ee, şimdi ben bu oyunu her türlü kazanacağım abi. Bana bu oyunu salmak zorundasın sen artık. Ya da ben iyice seni kanser edeceğim, kazanacağım. Bu oyunu ama kazanmak zorundayım ben. Benim hakkım olduğunu da düşünüyorum birazcık. Sonuçta sadece bir kişi öldürsem de. Tamamdır, gel bakalım. Hmm, usta çok iyi. Tebrik ediyorum seni. Adam setine ne oldu? Adam seti güçlenmiş. Adamın seti güçlü. Vay kartopu. Vay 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 vay. Tebrik ediyorum. Bana gereksiz bir şekilde kartopunu da kullandın. Abi artık yeter. Abi artık yeter. Abi artık yeter. Lütfen ya, aşağı düşmüyor adam ya. Adam bildiğiniz aşağı düşmüyor ya. Benim de Ender Pearl olsa bir şeyler yapacağım ama hani Ender Pearl de yok. Tamam abi, kaç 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 kaç. Güldük eğlendik, şimdi kaçmanın zamanı abi. Abi hayır be. Bu oyun kaç dakika sürdü abi? Bu oyun acaba kaç dakika sürdü çok merak ediyorum arkadaşlar valla. Hemen hızlı bir şekilde de ikinci parta geçeceğiz tabii ki. Kardeşime de bu oyunda başlasın. Abi kaç dakika sürdü bu oyun? Adam beni o kadar kovaladı ki artık. O da sıkıldı. Sen ne yapıyorsun? Sen zaten bizi mi izliyordun oyun başından beri? Tebrik ederim seni. Tamamdır arkadaşlar, bu oyunumuz hızlı bir şekilde başlasın. Bu da son partimiz olsun. Kazanamadık abi. Kazanamadık. İşte böyle kanser edir arkadaşlar. Yani adam cidden kanser olduğuna inanıyorum ama orada kaç kalbi vardı kaçtığı zaman. Ben de merak ediyorum. Hani buna vurmuştum, vurmuştum, vurmuştum. Kaç kalbi varmıştı, vardı da kaçmıştı. Keşke o sıra ben de saldırsaydım, belki alma ihtimalim vardı da. Fazla da saldırmak gerek yok yani, fazla da saldırmaya. Bu oyunumuza başlasın hızlı şekilde yandaki adamlara gideceğim arkadaşlar ben de. Hadi kardeşim başla artık. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum kardeşim, hadi. Şunları hızlı bir şekilde kıralım arkadaşlar. Tamamdır. Şunu da kıralım. Ve şunu da kıralım son olarak. Gerçekten çok iyi abi. Şöyle de gideceğiz şu aşağıya. Buradan neler var? Bana da şuradan bunu ver. Bunu kıralım. Bunu da kıralım. Sonra şunlardan gerekli olarak kıracağız ve çok aşırı iyi şu an bir envanterim var abi benim gerçekten. Ee, şunu şöyle. Tamamdır abi. Onun yanı sıra başka bir şey buradan kıracağım böyle. Yok galiba. Ha, bu var. Şuradan bir kılıç versen güzel olur biliyor musun? Tebrik ediyorum abi. Ee, şöyle neredeyse aynı şeyleri vermiş zaten. Tebrik, teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Şunu şöyle atalım. Şu şöyle gelsin, şunu şöyle gelsin abi. Bloğum yok elimde.
Abi abi abi. Adamın içinden geçtim usta. Adamın vallahi içinden geçtim. Ee, şunu kıralım. Tamamdır vallahi bunu da kırdık. Aha güzel de bir şey geldi. Efsane gidiyoruz abi şu an. Şu an çok iyi gidiyoruz şahsen. Şu an bizim ortada gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Aha ayakkabı abi, ayakkabıyı da ver. Tamamdır. Orta kadar da gitmeye gerek yok gibime geliyor artık. Sonuçta e, güzel bir envanterim oldu abi. Sen git, tamam. Bizim bloğumuz yok. Şuradan buraya atlayabiliyor muyuz? Poison poison bunlar abi. Şuradan bir hmm, dostum gördüm seni. Kaçamazsın benden. Ver buradan bloğumu da. otuz iki tane de blok geldi. Hop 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 hop. Görüşürüz. Tamamdır abi, seni de aşağı attık. Şimdi şöyle gidelim. Abi. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Siz de abone olmayı, like atmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Bugünlük de bu kadar olsun yani. Böyle güzel bir video olduğunu ben de düşünüyorum. Yorumlar kısmında tercihinizi belirtirseniz gerçekten çok sevinirim olsun. Bu yol ne kardeşim? Neyse bakalım, bugün de bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.